Selam arkadaşlar, ben Çağrı Sarı. Sözelmantık Nasıl Fullenir derslerimizin 15. bölümüne hoş geldiniz. 15. bölüme ulaştık arkadaşlar bu oynatma listesinde. Güzel çalışmalar yapıyoruz, zirveye tırmanmaya devam ediyoruz ve bu dersimize de harika bir tablo sorusu hazırladım sizler için. Her zaman olduğu gibi ÖSYM standartlarında fakat çok kapalı ve hakikaten olasılıklarla doluymuş gibi gözüken ama yapılan bir iki hamleyle olayın ne kadar farklı bir hale geldiğini gösteren bir soru hazırlamaya çalıştım sevgili arkadaşlarım. Her birinize yazmış olduğunuz o değerli yorumlar için çok teşekkür ederim. Beğenileriniz için çok teşekkür ederim. Sizlere olabildiğince yardımcı olmaya gayret ediyorum ve aynı zamanda yönlendirmeye de çalışıyorum. Bu nedenle takıldığınız ya da paylaşmak istediğiniz bir duygu ya da düşünce varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşınız ve ben de sizlere olabildiğince destek olmaya gayret edeyim. Olur mu değerli arkadaşlarım? Telegram gruplarında TYT, KPSS, DGS ve ALES gruplarında beni arkadaşlarınıza önerirseniz bana çok güzel destek sağlamış olabilirsiniz ve ben de tıpkı sizler gibi başkalarının da hayatlarına belki dokunabilirim. Şimdiden her birinize can gönülden teşekkür ediyorum. Başım üstüne diyorum sevgili arkadaşlarım. Peki o zaman hadi ayrıntılarımıza başlayalım mı? Ocak ve Şubat aylarında gerçekleştirilen bir sempozyuma sosyoloji ve psikoloji alanlarında konuşmacı olarak katılan Ayça, Burçak, Ceylin, Defne, Ediz, Fahri ve Gül adlı kişilerin sempozyuma hangi ayda katıldığı ve sempozyumda hangi alanda konuştuklarıyla ilgili bazı bilgiler şunlardır. İfadelerini okuduğum zaman anlıyorum ki bu bir tablo sorusu. Çünkü sıralama sorusu olabilmesi için sırasıyla ifadesini kullanabilir. Birinci, ikinci, üçüncü olmuştur. Alt alta, peş peşe, yan yana gibi tabirler kullanabilirdi biliyorsunuz ama bunların hiçbiri olmadığı için ben anlıyorum ki bu bir tablo sorusu. O zaman bütün sözelmantık sorularımıza biz nasıl başlıyoruz arkadaşlar? Veri sayılarını kontrol ederek. Eğer arkadaşlar bakınız, yollarımız bu derste kesiştiyse bu oynatma listesini lütfen birinci bölümünden başlayın izlemeye, olur mu? Bütün taktiklerimi orada veriyorum. Üzerine koya koya ilerliyoruz. Veri sayılarını kontrol ettiğimizde Ocak ve Şubat olmak üzere iki ayımız var. Sosyoloji ve psikoloji olmak üzere iki alanımız var. Ayça, Burçak, Ceylin, Defne, Ediz, Fahri ve Gül olmak üzere de arkadaşlar 7 arkadaşımızın olduğunu görüyorum değerli dostlarım. O zaman buradan hareketle yapmam gereken hamle şu. Eğer kişi sayısı, ana taktiğimiz geliyor. Eğer kişi sayısı 3'ten fazlaysa olabildiğince kişilere göre tablo kurmuyoruz. Kişileri tabloya yerleştiriyoruz. Çünkü bu tip sorularda kişiler olasılık kurdurur.
Olasılık kurduracak şeyi ana merkeze almaksa benim için doğru değildir. Hocam diğer türlü çözülmez mi? Elbette ki çözülür ama daha karmaşık bir hal alır. Benim yöntemim kesinlikle ve kesinlikle o değil arkadaşlar. Bakın şimdi nasıl bir hamle yapıyorum. Şöyle bir şey yapalım isterseniz. Diyorum ki şöyle şuraya Ocak diye yazıyorum. Buraya da sevgili arkadaşlarım Şubat dedim. Sonra geldim buraya sosyoloji yazıyorum arkadaşlar. Bakınız. Ve altına biraz boşluk bırakıp da psikoloji şeklinde yazıyorum. Yani şöyle yapmıyorum. Sosyoloji, psikoloji. Sosyoloji, psikoloji yapmıyorum da bu şekilde yapıyor. Ve bunların birbirine karışmasını önlemek amacıyla hemen şöyle bir hamle yapıyorum gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlarım. Ve listemde yer alan buradaki 7 arkadaşımı alacağım. Bu kutucuklarımın içine bir güzel yerleştireceğim ve sorunun çözümüne doğru ilerleyeceğim. Geçmişte de buna benzer çok soru yaptık ama içerik farklı. Tamam mı dostlar? Hadi bakalım. Her konuşmacı yalnızca bir kere konuşmuştur. 7 kişi vardı. Demek ki 7 kişi de sabit kalacak. Hiç kimse birden fazla konuşma yapmamış. Bilirsiniz ki bazı sorularda örneğin Ayça 2 defa konuşma yapmıştır deseydi benim buradaki kişi sayımı o zaman ben 8 olarak düşünmek zorunda kalacaktım gibi arkadaşlar. Ama şu anda biliyorum ki 7 kişim var. 7 benim aklımda. O zaman bu maddeyle işimiz bitsin bakalım bizim birinci maddemiz şöyle gitsin. Şubat ayında sempozyuma toplam 3 konuşmacı katılmıştır. Şubat ayında arkadaşlar 3 kişi katılmış. Toplamda 7 kişi olduğuna göre o halde Ocak ayında 4 kişi katılmış olmaz mı? 7'den 3 çıkar geriye 4 kalır değil mi? Bu maddede gitsin. Sosyoloji alanında toplam 4 konuşmacı katılmıştır. Sosyoloji alanında toplam 4 kişi varsa o halde psikoloji alanında da 3 kişi vardır arkadaşlar. Kontenjanlar verilmişse onu derhal belirtin. Çünkü kontenjanlar bizim en büyük destekçimizdir. Bilginiz olsun. Burası gitti. Şubat ayında psikoloji alanında sadece bir kişi konuşmuştur. Yani şu kutucuk değil mi? Şubat ayı psikoloji bu kutucukta sadece bir kişi olacakmış arkadaşlar. O zaman hadi bir dikkat edelim. Şubat'ta toplam 3 kişi vardı. Bir kişi psikolojide ise o halde 2 kişi arkadaşlar sosyolojidedir değil mi? Güzel. Şimdi yapacağım hamleye dikkat edelim. Sosyolojide toplam 4 kişi var. 2 tanesi Şubat ayındaysa 2 tanesi Ocak ayında olmaz mı? Olur. Ocak ayında toplam 4 kişi var. 2 tanesi sosyolojide ise diğer ikisi psikolojide olmaz mı?
Olur. Ya da şöyle de düşünebiliriz. Psikolojide toplam 3 kişi var. 1 kişi Şubat ayındaysa 2 kişi Ocak ayında olur. Süper. Kontenjanlara ulaştık mı arkadaşlar? O halde benim sırtım yere gelmez. ÖSYM ağzıyla kuş tutsa benim sırtımı yere getiremez. Ben bu kontenjanlara eğer ulaştıysam arkadaşlar, tamam mı? O zaman bu da gitsin. Şimdi dikkat. Ceylin ile Edis sempozyuma farklı aylarda katılmış ve aynı alanda konuşmuşlardır. Şimdi Ceylin ve Edis farklı aylarda, yani biri Ocak diğeri Şubat'mış ama aynı alanda, yani ikisi de ya sosyolojide ya psikolojide. Olasılık çok, öyle değil mi? O zaman arkadaşlarım şöyle baktığım zaman galiba çok bir hamle yapamıyorum. Hiç önemli değil. Hemen öyle olasılık kurmaya başlamıyorum. Alıyorum bunu yuvarlak içine ve atlıyorum. Gelelim sıradaki maddemize. Ayça ile Defne aynı ayda farklı alanlarda konuşmuşlardır. Şimdi Ayça ile Defne aynı ayda olacakmış ama farklı alanlarda. Yani biri sosyoloji, diğeri psikoloji. Bakıyorum hala olasılıklarım var. O zaman bunu da bir atlıyorum. Burçak ile Gül Ocak ayında aynı alanda konuşmuştur. Şimdi dikkat. Burçak ile Gül Ocak ayında aynı alanda konuşacakmış arkadaşlar. Yani Burçak'la Gül ya burada olacakmış ya da burada olacakmış. Burada da çok olasılık var. Hoppala, ne yapacağız şimdi? İşte arkadaşlar hoppala dedirten bir soru olduğundan zaten bahsetmiştim size. Hocam kontenjanlara ulaştık. Hani sırtımız yere gelmeyecekti? Merak etmeyin, gelmeyecek. Şimdi bakın ne yapacağız arkadaşlar. Madem ki 3 maddemle ilgili de çok fazla olasılık var. Olaya bir yerden başlayacağız, tamam mı dostlar? Şimdi şuna dikkat edelim. İstediğimiz yerden başlayabiliriz ve diğerlerine baktığımız zaman adımlarımızı buna göre atmamız gerekecek. Hadi gelin Ceylin Ediz adımıyla başlayalım. Bunlar farklı aylarda olacaktı. Yani biri Ocak'ta, diğeri Şubat'ta olacaktı. Öyle değil mi? Ve aynı alanda konuşacaklardı. O zaman şöyle bir varsayımda bulunsak. Yani ya burada biri burada, diğeri burada olacak ya da biri burada, diğeri burada olacak. Öyle değil mi? O zaman ben desem ki arkadaşlar Ceylin burada olsa, bakın tamamıyla varsayımda bulunuyorum. Hata yaparsam merak etmeyin, silgim var, sileceğim. Soru beni buna göre yönlendiriyor çünkü. Kapalı bir soru, öyle değil mi? Ceylin eğer buradaysa Ediz'in de burada olması gerekir, öyle değil mi? Çünkü bu arkadaşlarımız farklı aylarda, öyle değil mi? Ve aynı alanda olacakmış. Yani psikoloji alanında dikkat edecek olursanız. Farklı aylar aynı alanda. Tamam, ben bunu böyle düşünecek olursam. Şuranın kontenjanı bir kapanmış olur değil mi? Sonra Ayça ile Defne aynı ayda olacakmış. Farklı alanlarda. Yani biri sosyoloji, diğeri psikoloji. O zaman Şubat ayında olamayacaklarını görüyorum. Neden? Çünkü bu iki arkadaşım Şubat ayında olursa farklı alanlarda olması gerekiyor ya. Psikoloji kapalı. Bakın kontenjanı kapalı. O zaman ocağa kalmış oluyor. O zaman desem ki ben burada eğer Ayça buradaysa arkadaşlar Defne de nerede olmak durumunda olacak? Burada olacak. Öyle değil mi? Yazdım bunu bu şekilde. Tamam. Bunu da gözünde bulundurdum. Farklı alanlarda konuştular. Gelelim son maddemize. Burçak ile Gül Ocak ayında aynı alanda konuşmuştur. Şimdi Burçak ile Gül'e baktığım zaman arkadaşlar Ocak ayında olacakmış ve aynı alanda olacakmış. Buranın kontenjanı şu anda kapandığına göre olması gereken tek yer burası değil mi? Ama burada iki kişilik kontenjan vardı. Birini Ayça olarak yazmıştık. Dolayısıyla Burçak Gül ikilisini buraya yazamıyorum. Demek ki hata yaptım. Ben olaya nereden başlamıştım? Ceylin Ediz ikilisinden başlamıştım. Bu ikisini buraya ve buraya yazmıştım ve bakınız bu maddeye, son maddeye geldiğimde olmadığını gördüm. Hata yaptım arkadaşlar. Demek ki Ceylin ve Ediz ikilisini Ocak ve Şubat aylarında psikolojiye değil sosyolojiye yazmalıymışım arkadaşlar. Bunu anladım. O zaman şimdi sizler için hemen şöyle siliyorum. Hemen ilk baştaki haline getiriyorum. Şimdi Ceylin ve Ediz ikilisini buraya ve buraya yazacağız. Peki hangisi burada? Hangisi burada belli mi? Değil. O zaman arkadaşlar sizler için kırmızı kalemime geçiyor ve hemen bir olasılık kurmaya başlıyorum. Diyorum ki sevgili arkadaşlarım, eğer Ceylin sosyolojide ise Ediz yine sosyolojide ama yani şöyle demem lazım, özür dilerim. Ceylin Ocak ayındaysa Ediz Şubat ayındadır, öyle değil mi? Peki Ceylin ve Ediz birbiriyle yer değiştirebilir mi? Evet. O zaman bunları parantez içine alıyorum. Parantezin anlamı olasılık demektir ve aynı çeşit parantez içine aldığım kelimeler birbiriyle yer değiştirebilir demektir. Ediz burada, Ceylin de burada olabilir demektir. Neden böyle bir hamle yapıyoruz? Çünkü arkadaşlar sınavda tek tip kalem kullandığımız için. Tamam mı dostlar? Peki işte parantez olayı neyin olasılık olduğunu gösterdi. Böylelikle benim hemen Ceylin ve Ediz'le işim bittiğini görüyorum. Kullandığın verinin üstünü çiz, geriye kalanları kontrol et diyorum. Tamam mı arkadaşlar? Peki o zaman bu maddemiz gitmiş oldu. Devam edelim. Ayça ile Defne aynı ayda farklı alanlarda konuşmuşlardır dedi. Şimdi bakalım. Aynı ayda olacaklar, farklı alanlarda olacaklar Ayça ve Defne. Yani biri sosyolojide, ötekisi psikolojide olacak. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi bakıyorum.
Buraya ve buraya yazabilir miyim Ayça ile Defne? Aynı ayda ve farklı alanlarda olması için. Olabildiğini görüyorum. Buraya da yazabildiğimi görüyorum, öyle değil mi? O zaman karmaşık hale getirmeden şu son maddeme de bakıp da Ayça ile Defne'ye ondan sonra karar vereceğim. Burçak ile Gül Ocak ayında diyor, aynı alanda konuşmuştur. Ha, o zaman Burçak'la Gül Ocak ayında olacakmış. Aynı alanda olması için bana iki kişilik kontenjanı olan bir alan lazım. O da nerede? Psikolojide. Demek ki Burçak'la Gül banko buradaymış. O zaman arkadaşlar izninizle yine döndüm siyah kalemime. Dedim ki Burçak ve Gül banko arkadaşlar buradadır. Hemen banko işaretimi koyuyorum ve buranın kontenjanın kapandığını görüyorum. Burçak ve Gül'e de işim bitiyor. Hemen üzerlerini çiziyorum. Bu maddem de gitmiş oldu. Şimdi bir önceki maddeme dönüp bakabiliyorum. Diyor ki Ayça ile Defne aynı ayda. Şimdi bakıyorum aynı ayda olacakmış ve farklı alanlarda. Biri sosyoloji, diğeri psikoloji. Bakınız Ocak ayında artık buna müsait değil, öyle değil mi? Çünkü burası kapandı. Demek ki neredelermiş bu arkadaşlarım? Şubat ayındalarmış değil mi? Ayça ile Defne ikilisi. Biri sosyoloji, ötekisi psikoloji. Peki hangisi sosyoloji, hangisi psikoloji? Hiç önemli değil. Bilmiyoruz gibi görünse de hemen ufak bir hamle yaparız biz şimdi, öyle değil mi arkadaşlar? Şöyle geçiyorum, farklı bir rengime geçiş yaptım ve bakın ne yapıyorum şimdi. Diyorum ki arkadaşlar Ayça eğer buradaysa diyorum şöyle. Bu durumda Defne de buradadır diyorum, öyle değil mi? Ayça ve Defne kendi içinde birbiriyle yer değiştirebilecek mi? Evet. Şimdi benim burada bir parantezim var. Normal bir parantezim var. Eğer ben bunları normal parantez içine alırsam sanki Ceylin, Ediz, Ayça, Defne birbirine yer değişebilirmiş gibi bir şey oluşur kafamda, şaşırırım. İşte bunun önüne geçebilmek için bu defa farklı bir parantez çeşidi olan köşeli parantez içine alıyorum ki bunun anlamı şudur. Evet, Ayça ve Defne de bir olasılıktır ama Ceylin Ediz olasılığıyla hiç alakası olmayan bambaşka bir olasılıktır anlamında düşünmemi sağlıyor arkadaşlar. Böylece Ayça ve Defne ile de işimi bitirmiş oluyorum ve dikkat edecek olursam burası kapandı ve burası da kapandı değil mi? Kontenjanlar doldu. Tek bir kişilik yerim var. O da nerede? Ocak ayının sosyoloji bölümünde değerli dostlarım ve buradan hareketle elimde kalan kişinin Fahri olduğunu görüyorum. Demek ki Fahri Banko buradaymış diyorum değerli dostlarım. İşte böylece soruyu tamamlamış oluyoruz. Ancak alttaki sorular da önemli. Dinlemenizi tavsiye ederim. Sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ederim. Sizler için Hemen şöyle ekranımı temizliyorum. Sizler de arkadaşlar her zaman olduğu gibi videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz sevgili dostlarım. Sadece bana değil, hangi meslektaşımı arkadaşlar izliyorsanız, hem benim branşımda olsa hem de farklı branşlarda olsa bir beğeni atarak arkadaşlar küçük bir dokunuşla bizlere destek olabilirsiniz. Ne olursa olsun bir emek var ortada, öyle değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım, teşekkür ediyorum şimdiden her birinize, eksik olmayınız. Birinci sorumuza bir geçiş yapalım. Bu arada nasıl soru arkadaşlar? He? Beğendiniz mi soruyu? Şu kapalılığa bakar mısınız? Ne kadar kaliteli bir soru, öyle değil mi? Lütfen görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşır mısınız değerli dostlarım? Peki, buna göre Defne, Ediz, Gül adlı kişilerden hangileri sosyoloji alanında konuşmuş olabilir diye sormuş. Bakalım. Şimdi Defne'yi bir inceleyelim. Arkadaşlar bakalım Defne nerede? Defne Ayça ile yer değiştirebiliyor değil mi? Yer değiştirmesi durumunda sosyoloji alanında konuşmuş olabilir. Zaten bana olabilir diye sordu. Bir olasılık sorusu. O halde Defne'yi aldım. Ediz'e bakalım şimdi. Ediz neredeymiş? Kırmızı kalemle yazmışız bakın. Zaten Ceylin'le yer değiştirirse bile daima sosyolojide. O halde Ediz'i de aldım. Gül'e bakalım. Gül banko psikolojide, gördünüz mü arkadaşlar? Gül'ü alamadık. Sorumuzun cevabı 1 ve 2 oldu böylelikle. Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak yanlıştır diye sormuş. Ediz psikoloji alanında konuşmuştur. Bakıyorum şimdi. Ediz sosyoloji alanında sanki, öyle değil mi? Çünkü Ceylin'le yer değiştiriyor. Değiştirse bile sosyolojide, o halde kesin olarak yanlıştır. Diğer seçeneklere bakalım, belki takılmış olabilirsiniz. Ayça sosyoloji alanında konuşmuştur. Bakıyorum şimdi. Ayça Defne ile yer değiştirebiliyor değil mi? Sosyolojide olma ihtimali var ama psikolojide de olabilir. O zaman arkadaşlar ben buna kesin olarak yanlıştır diyemem. Bir doğruluk payı var. Ama Ediz'e dönüp bakarsak psikoloji alanında diyor. Hayır, Ediz her türlü sosyoloji alanında olduğu için kesin olarak yanlış arkadaşlar. Tamam, karıştırmayalım lütfen. Ceylin sosyoloji alanında konuşmuştur demiş. Evet, Ceylin de tıpkı Ediz gibi sosyoloji alanında konuştuğunu söylemiştik. O zaman arkadaşlar bu kesin olarak doğru bir bilgidir. Eledik. Fahri sosyoloji alanında konuşmuştur demiş bize. Fahri Banko sosyolojide konuşuyor zaten, bunu da elemem gerekti. Burçak psikoloji alanında konuşmuştur. Bakıyorum, Burçak kesinlikle psikoloji alanında konuşmuştur sevgili dostlarım. Üçüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur diye sormuş bize. Hadi buna bakalım şimdi. Ediz Şubat ayında konuşmuştur. Ediz Şubat'ta da olabilir, Ocak'ta da olabilir değil mi? Kesin olarak doğru değil.
Ceylin Şubat ayında konuşmuştur. Ediz'le yer değişebiliyor. O da Ocak ya da Şubat olabilir. Kesin olarak doğru değil. Defne Ocak ayında konuşmuştur demiş. Bakıyorum Defne burada. Defne Ayça ile yer değiştirirse bile Şubat ayı içerisinde daima değil mi arkadaşlar? O zaman bu yanlış oldu. Fahri Ocak ayında konuşmuştur. Bakınız Fahri'nin yeri banko. Banko işaretimiz burada ve kesinlikle Ocak ayında konuşmuştur. Böylece kesin olarak doğrudur. Ayça Ocak ayında konuşmuştur demiş. Ayça'ya bakalım. Ayça Defne ile yer değiştirse bile daima Şubat ayında, bu nedenle elemem gerekti. Ve son sorumuz. Tüm konuşmacıların sempozyuma katıldıkları ayların ve konuştukları alanların tam olarak bilinebilmesi için aşağıdakilerden hangisinin bilinmesi yeterlidir? Şimdi arkadaşlar, o zaman burada bana şu lazım. Ceylin Ediz ikilisinden biriyle alakalı ve Ayça Defne ikilisinden biriyle alakalı bana bir şey söylemesi lazım. İkisinden de söz eden bir seçenek bulmam gerekiyor arkadaşlar. Eğer ben Ceylin'in yerini bilirsem Ediz'in yerini de bilirim. Ayça'nın yerini bilirsem Defne'nin yerini de bilirim. Böyle bir şey lazım. A seçeneğine bakalım. Ayça'nın konuştuğu ayın, bakıyorum. Ayça tamam benim işime yarıyor. Konuştuğu ay diyor ama ben Ayça'nın konuştuğu ayı zaten biliyorum. Şubat ayı. Bana Ayça'nın alanı lazım. Sosyoloji mi, psikoloji mi? Bu o zaman beni kurtarır mı? Kurtarmaz. O zaman burası gitti. Defne'nin konuştuğu ayın. Bakıyorum ben Defne'nin ayını da aynı şekilde biliyorum. Bana alanı lazım. Kurtarmaz. Bu da gitti. Gül'ün konuştuğu ayın. Ben Gül'ün nerede konuştuğunu zaten banko biliyorum. Bu beni kurtarmaz. Ceylin'in konuştuğu ayın. Bakıyorum. Ceylin'in konuştuğu ay Ocak ayı eğer olursa Ediz Şubat ayında olur. Evet, burası işime yaradı. Devamına bakalım. Ayça'nın konuştuğu alanın demiş. Wow. Ayça'nın eğer ben sosyolojide konuştuğunu bilirsem Defne'nin de psikolojide konuştuğunu bilirim. Böylece Ceylin, Ediz, Ayça ve Defne'nin yerleri hakkında kesin bilgilere ulaşırım. Zaten Fahri, Burak ve Gül banko. O zaman arkadaşlar benim sorumun doğru cevabı D seçeneği olmuştur derim. Tamam mı dostlar? Hadi Edirne'ye de bakalım. Burçak'ın konuştuğu ayın ve Fahri'nin konuştuğu alan. Burçak'ın konuştuğu ay demiş. Ben zaten bunu banko biliyorum. Benim işime arkadaşlar yaramadı. Öyle değil mi? İşte sorumuz buydu. Nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar soruyu? Size nasıl yardımcı olabilirim sözel mantıkta? Yorumlarınızı ve görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.